Evet arkadaşlar, hepinize tekrardan iyi akşamlar. Ben CİTY Olay İnceleme'den Pusat Doruk. Uzun bir süre sonra, e, virüs döneminden sonra ilk kez video çekmeye geldik. E, imkanlarımız yoktu. Bu arada bütün izleyicilerimizden özür diliyoruz e, küfürler için. Bu videoda hiç küfür etmeyeceğiz. Edersek de sansür koyacağız. E, küfürsüz paylaş diyenlere de şöyle söylemek istiyorum. Kardeşim küfür inşallah olmaz bir daha. Çünkü yaptığımız olay çok basit bir olay değil. Gecenin saat üçü, bizim geldiğimiz yere bak. Seslere bak, şeylere bak, gireceğimiz yere bak. Ve çok yakın bir zamanda Allah nasip ederse iPhone çekilişi yapacağız. Yavaş yavaş istersen gidelim. Lan burayı göstersek mi be? Korktum ben buradan. Bu ev dedikleri ev şu ileride ama. Bismillahirrahmanirrahim. Hmm. Reis burada bayağı yıkıkmış ha. Şöyle bir bakıyorum da. Elektrik çarpanları var. Örümcekler, ağlar falan. Gökhan, bura daha devam ediyor mu acaba? Şuradan bir kendin uzan da kameradan bir baksana. Dikkat et kafana. Bismillahirrahmanirrahim. Devam ediyor mu sadece oran?
Sadece bura.
İstersen burada videoyu durdur. Asıl eve gidelim. Orada devam ettiririz. İşte yavaş yavaş ilerliyoruz çekim evlerinde. Bismillahirrahmanirrahim. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin ve ala ali Muhammed kema salleyten ala İbrahim ve ala ali İbrahim inneke hamidun mecid. Bismillahirrahmanirrahim. Kul euzu bi rabbin nas, melikin nas, ilahin nas, min şerril vesvasil hannas. Ellezî yuvesvisu fî sudirin nas minel cinneti ven nas. Gökhan.
Çok eski bir yapı.
Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Burası herhalde tuvalet gibi duruyor. Evin içinden ağaçlar çıkmış. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Gökhan tövbe estağfurullah. Küfür etmeyeceğiz diye söz verdik Gökhan. Elim ayağım birbirine dolandı. Abi orası neresi bir baksana. Bismillahirrahmanirrahim.
Çok felaket koku var.
Hmm.
Oğlum burası ne lan böyle? Arkadaşlar olayı yavaş yavaş anlatmak istiyorum. Ee, burası çok değişik bir yer. Hani üf, oğlum buraya tuvaletini mi yapmışlar?
Uzatma fazla da buradan çıkalım, çok kötü kokuyor.
Ya buradan çıkak aşağı bir yerde açıklama yaparım. Buradan çık ya. Göster şöyle iyice etrafı.
Kus, kusacağım.
Vallahi kusacağım yemin ederim. Bismillahirrahmanirrahim. Euzubillahimineşşeytanirracim. Destur ya Resulallah. Ya Kerim Allah, ya Habiballah. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Yani ev yapısı acayip değişik. Üstü yıkılmış evin hafiften. Odalar virane bir halde. Evin içinde ağaçlar çıkmış. Şeyler çıkmış. Hani gerçekten kork... O ne lan? Kamerada görüneni gördün mü? O köşede bir şey mi var?
Ben de ona baktım da şuradaki şey gibi bir şey.
İşte arkadaşlar, Gökhan açıklamayı burada yapayım, öyle devam edelim istersen. Çünkü girdiğimiz bütün odalar gerçekten acayip derecede pis kokuyor.
Tam orada yapabilirsin. Font çok güzel.
Ee, şimdi size şöyle söyleyeyim. Burada zamanında bir tane değişik bir türde insan yaşıyormuş ve kimse bu adamla ilgilenmiyormuş. Kimse bu adamla konuşmuyormuş. Hani hiç kimsesi yokmuş. Bir gün bu evin için... Tüylerime bakar mısın? Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Allah'ım sen bizi affet ya Rabbim. Niyetimiz zarar ziyan vermek değil, çalıp çırpmak değil, sizleri rahatsız etmek değil. Arkadaşlar her videoda bir şey yakalayacağız diye bir şey yok. Konuşmak istemiyor. Öyle bir etki var şu an üzerimde. Her neyse adam buraya geliyor ee, ve bu adam bir gün, ya bu adam bu evde ölmüş. Aslında bir sonraki evde ölmüş ama dediklerine göre ölüsü iki evde de görünmüş. Hem bu evde görünmüş hem o evde görünmüş. Bu olayların aslı nedir? Bu olayların deaktifi nedir? Bilmiyoruz. Allah'ın izniyle bugün çekimimizi yapacağız. Bir de her videoda bir şey yakalamamız mümkün değil. Sonuçta görünmeyen varlıkları çekmeye çalışıyoruz ve Gökhan dikkat et. Allah'ın izniyle bugün burada güzel şeyler çekeceğiz Gökhan.
Buranın çok pis yapısı var ha.
Abi yapısından ziyade bak dikkat et.
Burada yılan bulan bir şey vardır yani illa.
Bismillahirrahmanirrahim. Ben sana bir şey söyleyeyim mi? Allah çarpsın elim ayağım titriyor. Konuşmak istemiyorum böyle. Değişik bir duygu var içimde. Oranın devamı var mı? Tek mi? Nasıl bir yer? Gireyim mi? Bismillahirrahmanirrahim. Burası ne? Çık çık.
Arkadaşlar bu arada girmiş olduğumuz yerlerde çok kötü ve çok garip kokular var.
Çık lan. Bismillahirrahmanirrahim.
İyi misin?
Lan kokudan ziyade baksana abi, tüylerim dimdiken oldu. Ben de... garip bir şey var bu orada. Çok değişik bir etki yaratan bir şey var. Gel abi, dışarıda yan tarafta giriş bir tane daha var. Orayı da bir gösterip çıkalım buradan. Gerçekten ben huzursuz oldum.
Çıksak mı yukarıya?
Yukarıya çıkmadan ziyade burası ne? Bakar mısın? Tek tek bir tane yer görünüyor. Işıklandırma pek yeterli değil. Dikkat et çünkü böcekler falan var.
Ay gözüme girdi.
Bismillahirrahmanirrahim. Burayı çeksene. Abi.
Bir yirmi otuz senelik var herhalde burada, daha fazla. elli senelik falan.
Burası ahır herhalde.
Oo.
Ne oldu?
Bak bak örümceğe bak.
Ne örümceği?
Zehirli.
Hangisi, şu mu?
Bak bak şeyin üstünde.
Şu mu?
Ha.
Garip. Gerçekten çok garip. Kuş tüyleri falan var lan.
Yılan falan da vardır ha. Çekil çekil şuradan.
Kuş tüylerine baksana bir.
Burada yılan falan çıkar. Akrep makrep. Şu sarı çıyan dedikleri bir şey var ya.
Ben korkuyorum abi ondan. Her tarafta örümcek ağlar benim en nefret ettiğim şeylerden birisidir bu. Örümcek ağları gerçekten beni ürpertiyor. Oğlum. Ya abi tüylerim gerçekten diken diken oluyor. Burada değişik bir sinerji var. Gökhan bu ne? Bak bir önceki videoda duvarda bir tane adam gibi resim vardı. Burada da bu bu var. Bu, yani çok sineğin uçması normal mi?
Sinek adı üstünde, bırak da uçsun bir zahmet.
Şimdi şöyle bir şey söyleyeceğim sana. Siccin filminden söyleyeceğim. Sinek şeklinde gelip de çarpılan kaç kişi gördüm ben. Çık abi, ben huysuzlaştım iyicene. Buradan bir artık çıkalım, diğer eve gidelim. Üst tarafa çıkalım mı? Üstte bir şey yoktur bence. Çünkü çanak anten falan var. Şuradan başlayalım. İstersen videoyu durdur diğer evde. Orada değişik bir ses vardı, duydun mu? Şuraya bir odaklasana evin içine.
Evin içinde ben de bir şey gördüm gibi oldu. Çık çık çık.
Gökhan. Gökhan Gökhan. Gelsene. Gel gel gel. Abi gel bir. Euzubillahimineşşeytanirracim. Tuvalet. Sen şu tuvaleti çektin mi? Şu yanı tek odalı değil mi bura?
Çektim tek oda.
Emin misin?
Orada cam yoktu ki.
Cam ben de görmedim, o yüzden soruyorum.
Gördün mü? Neydi o? Ev mi yıkıldı? Ev mi yıkıldı? Köpekler havlıyor. Aşırı derecede havlıyor. Ben korktum. Ya gel ya gel. Hiç gitmeye oraya. Burası neresi?
Videoyu burada
Abi bu acayip bir şeymiş lan. Gireceğimiz ev burası değildi ama. Köpekler aşırı derece.
Videoyu burada kesiyorum.
Kes kes kes. Abi oraya girdik. Hiç beklemediğimiz bir evde o gittiğimiz yer. Ee, girdik. İçeride çok enteresan bir koku var. Acayip derecede kötü bir şey var. Ve sinerji var. Ben hani konuşacak dereceden çıktım. Konuşamadım orada. Bir tutuldum böyle. Tüylerim falan bak düzeldi. Allah'a şükürler olsun. E şimdi asıl eve geldik. Denilen ev bura. E yavaş yavaş girelim mi? Bismillahirrahmanirrahim diyelim, girelim bence. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Kul euzu bi rabbin nas, melikin nas, ilahin nas, min şerril vesvasil hannas, ellezî yuvesvisu fî sudirin nas, minel cinneti ven nas. Yan odayı hemen bir göster şöyle oradan, kapıdan istersen. Burası bayağı büyük bir yermiş galiba. Oha. Gerçekten oha yani. Bismillahirrahmanirrahim. Kaç odası var buranın? Şurada bir delik var. Yer altına mı gidiyor? Orada bir garip bir şey var. Oha lan, bura gittikçe gidiyor lan, gördün mü?
Oraya gidilmez abi, orası çok felaket.
Abi gidilmez diyorsun da biz buraya video çekmeye geldik.
Tüylerim ürperdi.
Mecbur gideceğiz duamızı edip.
Tüylerim ürperdi.
Bismillah deyip gideceğiz. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Örümceklere falan geçiyor buradan buradan. Gerçekten ben sana bir şey söyleyeyim mi? Hani ev dedikleri kadar var burada dediler. Adamın ölüsü burada bulunmuş aslında. Bu evde. Neresinde bulunmuş bilmiyoruz. Bize anlatıldı. Sizlerden gelen tavsiye üzerine geldik. Hani soruşturduk. Ya aslında bir kameraya bir kişi çıksa buranın tanıdıklarından konuşsa hani daha detaylı bir bilgi verir bize ama biz dinledik. Aklımızda kalanından devam ediyoruz şu anda. Devam edelim mi? Örümceklere falan baksana ya. <laughs> Abi örümcekler evrim geçirmiş bildiğin. İçeride bak, yukarıda fazla sokma istersen kamerayı oraya. Bak gör, görüyor musun? Bak bak. Bak bak bak, ışıktan kaçıyor.
Görüyor görüyor.
Ağzında bir şey var lan onun. Neyse yavaş yavaş çıkalım buradan. Bismillahirrahmanirrahim. Burada bir tane daha yer var. Evin üstü gene çökmüş, göçmüş sanırsam. Burada garip bir yer var hatta. Değişik değişik şeyler var. Erik ağacı var.
Oo, bura ne?
Kayısı ağacı var. Burası çökmüş üstü, aman dikkat et, koca bir kaya var üstünde. Ne?
Diye bir ses geldi böyle.
Gel gel gel. Ne oluyor lan?
Düşüyordum az daha.
Lan öyle hareketler yapma, ben de korkuyorum.
Evet.
Burası neresi? Kaset falan var abi. Yıllar önceden kalma kasetler falan var. Neyse aşağı kata inelim yavaş yavaş. Sivrisineğe bak kocaman.
Yapının eskiliğine baksana. Ta ne zamanların şeyleri.
Abi zaten ha ne zamandan kalma bir şey. Çık çık.
Köylerde şey yaparlardı ya.
Çık abi. Hadi gidelim.
Düşeceğiz.
Düşecek gibiyim lan aynı. Yemin ederim var ya, ayağım link aldı. O ne? Muhtemelen taş yuvarlandı. Bastığım taşlardan biri. Kendimizi korkutmamak için de bir şeyler söylüyoruz ki. Hani devam edelim. Videomuzu çekelim. Gel abi. Devam et. Oha kafamı vuruyordum. Gökhan sivrisineğe bak Gökhan. Ay. Siv Sivrisinek değil bildiğin bildiğin at yiyor.
O bana gelirse ben var ya. Huylanıyorum zaten.
<laughs> Örümcek abi.
Enteresan ama.
Ya çok değişik yer gerçekten.
Burası neymiş? Eskilerin tuvaleti. Eski yapı tuvalet.
Tuvalet ya muhtemelen. Tuvalet olarak kullanıyorlardı herhalde. Oğlum benim içimde kötü bir his var ya, neyse bismillahirrahmanirrahim.
Benim de Bismillahirrahmanirrahim.
Allah'ın izniyle girip çıkacağız.
Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim.
Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla cüzdan ver. Bura ne?
Evet.
Sen gir göster ya hemen. Uzantılı değilse çık. Hiç şey yapma. Bismillahirrahmanirrahim. Kul euzu bi rabbin nas, melikin nas, ilahin nas, min şerril vasvasil hannas, ellezî yuvesvisu fî sudirin nas, minel cinneti ven nas. Abi gerçekten harbiden yani ben ürperdim buradan. Buranın bir devamı var, bir soğukluğu var.
Şş, bir rüzgar esmeye başladı böyle.
Tam ben sana onu söylüyordum. Bir soğuk var şu anda.
Şu an tüylerim çok felaket.
Tüylerim dimdik oldu.
Ürperdi, konuşacak halim kalmadı.
Gökhan bura. Euzubillahimineşşeytanirracim.
Fazla uzatma abi, tüylerim acayip ürperdi.
Bismillahirrahmanirrahim. Gel. Gel abi. Bismillahirrahmanirrahim.
Arkadaşlar gerçekten girmiş olduğumuz yerin atmosferi çok farklı.
Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla destur ya Resulallah.
İlerledikçe tüylerim ürperiyor, konuşacak halim kalmıyor. Şu anda gerçekten çok korktum, tüylerim acayip.
Bak bak. Gerçekten bak tüylerim.
Ben çok kötü oldum abi, bacaklarımın falan tüylerim var ya.
Gökhan dua et. Dua kapıdır. Bir önceki videolarda hep küfür ediyorduk. Küfürümüzden dolayı bela geliyordu. Ama şimdi Allah'ın izniyle güzel bir video çekiyoruz. Şu ana kadar kötü bir şey söylemedik. Allah nasip ederse sizin sayenizde büyüyeceğiz.
Gittikçe gidiyor burası.
Sizin sayenizde devam edeceğiz.
Oğlum ben gerçekten ürperdim ha. Buralar ne ya?
Gittikçe soğuyor, konuşamıyorum, nefesim darlanıyor.
Oğlum buranın uzantısı var da var, var da var. Buradan Gökhan bir ara bölme taşı düşmüş sanki. Taş da bayağı iyi yerden düşmüş. Şu baksana, soğuğa bak, soğuğa bakar mısınız? <laughs> Gerçekten, gerçekten yani.
Çok garip hissediyorum ya. Bura ne, yerler ne?
Gerçekten yerlere baksana bu. Ben hiç
Artık burası küflenmiş, acayip. Hem garip bir koku var.
küflenmiş mi?
Şuraya tutsan, tut tut tut, şuraya tutsana. Benim benim tüylerim çok ürperdi.
Korkutma oğlum.
Hadi şuradan çıkalım, buranın da anısını sonra yaparsın.
Korkutma oğlum, bir şey yok. Korkutma, bir şey yok lan.
Vallahi ciddi diyorum bak, bacaklarımın bağı çözüldü.
Abi hiçbir şey görüntüleyemedik ki bu. Baksana şuralar. Ben sana bir şey söyleyeyim mi?
Bacaklarımın bağı çözüldü.
Buralarda yılan vardır. Böcek vardır. Vardır da vardır yani. Benim şeyim bu. Kanaatim bu. Benim anlamadığım şey, bura nasıl yıkılmış koca kaya? Yerler niye böyle? Şu ne?
Euzubillahimineşşeytanirracim.
Tövbe euzubillahimineşşeytanirracim.
Bismillahirrahmanirrahim.
Bismillah.
Oo. Şuna bak, şuna bak, şuna bak, şuna bak.
Rahman ve Rahim olan Allah'ın adı. Ne?
Bu ne, kuş kanadı mı bu?
Bilmiyorum ki. Gel ya gel, hiç fazla oyalanma oralarda.
Burası çok değişik.
Kuş kanadıyla şundan olalım. Ben burada.
Ben gerçekten tüylerim acayip ürperdi.
Bismillahirrahmanirrahim.
İlk defa bu videoda bu kadar şey oldum diyebilirim.
O ıssız mezarlık videomuzdan sonra ben ilk bu kadar korktum.
Orada bile o kadar korkmamıştım.
Şu yan odaya giriş yok herhalde. Bunu nasıl görüntüleyebiliriz? Gösterebilir misin yan odayı?
Şunu da mezar ananı yılan sandım şu, şunu var ya.
Yan odayı gösterebilir misin? <laughs> Yok ya, Allah'ın izniyle.
Vallahi yılan sandım.
İçeriye ışıklandırayım. Devam var mı buranın? Gökhan burası çok enteresan. Buraya bir girek.
Buraya giremeyiz. Şu yukarısı falan çöküyor. Oradan gösterdim zaten.
E, devamını bir göstersene abi.
Yukarıdayken kameradan göster.
Burada aşağıda kazılmış gibi bir yer var.
Yukarıda, yukarıda kameradan gösterdiğim yer burası zaten, anladım.
Gökhan ayna var.
Hani aynen.
Gökhan ayna var.
Vallahi bacaklarım çürümüş.
Bak hele ayna var.
Şuradan çık çık. Vallahi çık. Ciddi diyorum ya, şaka yapmıyorum.
Ve ayna, ayna beni gösteriyor.
Abi tüylerim ürperdi. Çıkar mısın?
Aynanın olması enteresan.
Anısını da dışarıda anlatırsın diğer odalarda.
Burada
Harbiden nefesim daraldı. Şu an içim ürperdi. Hızlı çıksan hızlı.
sakin ol. Dua, dua, dua her şeyden öncelikle dua koru.
Hızlı çık. Bismillahirrahmanirrahim.
Burada da bir iki yer var aslında.
Şuradan bir uzaklaş da.
Buraları da bir göster de. Burası orası değil miydi daha yeni ki?
Burası orası.
Emin misin? Hı hı. Yıkılmış ama galiba. Şöyle bir bakıyorum da yani. Gerçekten yani. Bir sessiz olsana. Köpekler deli gibi havlıyor yalnız. Arkadaşlar videoda göremediğimiz, duyamadığımız bir şey ama bacağım kırılıyordu lan.
Acayip bir ses duydum. Şuradan çıkar.
Kedi sesi miydi o? Şurayı bir göstersene. Şuraya bir odaklansana.
Tüylerim ürperdi, tüylerim abi.
Şuraya bir odaklan. Elim ayağım titriyor bak şuraya. Şuraya bir odaklan. Aa! Elime vurdum. Gökhan.
Çık ben.
Ey yüzüm. Gördüğümü gördün mü?
Tüylerim çok kötü ürperdi. Çok felaket oldu tüylerim. Ne oldu? Ne oldu? Ne gördün? Ne bitti orada? Hiç anlamadım seni. Bir şey mi gördün? Arkadaşlar videoda ne oldu ne bitti hiç farkında değilim. Görmüş olduğu cismin ve varlığın ne gördüğünün de farkında değilim. Bir anda bir şey gördü. Eli ayağı titredi şu an. Hemen geldik. Elini yüzünü yıkıyor şu an. Yani daha da ilerleyen e, dakikalarda daha güzel şeyler de görebileceğimize emindik ama inanın ne oldu ne bitti hala eli ayağı titriyor. Elini yüzünü yıkıyor. Abi kendine gel. Kendine gelir misin? Videoyu kapatıyorum abi, gidelim.